Selamlar biraderlerim, bropalarım. Bugün sizlerle yine can sıkıcı konu olan vergiyi konuşacağız. Neden? Çünkü geçen gün Maliye Bakanlığı bir yazı paylaştı. İnternetten kazanç sağlayan influencer olan bizim gibi YouTuber, TikTok, Bigo Live vesaire. Buralardan para kazanan 65 bin kişinin 50 bini vergisini ya vermiyor ya da eksik veya hatalı veriyormuş. Söyleniyor ki 65 bin kişinin 50 binine ceza gelecek. Yani çoğumuz vergi cezası yiyecekmişiz. Ben sanmıyorum vergi cezası yiyeceğimi. Çünkü bu konularda da video çekmemden anlayabilirsiniz ki dikkat ediyorum. Bunlar önemli konular. Ben de dedim ki o zaman en güncel haliyle biraderlerimi, bropalarımı aydınlatmanın vakti geldi. Tabi bu videoda verdiğim bilgilerin bazılarını eski videolarda vermiş olabilirim ama insanlar şunu söylüyor sürekli: abi en güncel halini çek. Çünkü sürekli değişen bir konu. Bu yüzden belli başlı bazı konuları üstünden geçe geçe tekrar tekrar anlatıyoruz. Bu yüzden bu videoda hem yeni bilgiler olacak hem de daha önceden bahsettiğim şeyler de olacak. O yüzden vay efendim daha önce bu bilgiyi vermiştin gibisinden yorumlar yazmanıza gerek yok. Çünkü en güncel haliyle sıfırdan anlatacağım yine. Hiç vergiyi bilmeyen, ceza yemiş bir adam ben bu zamandan sonra işte vergimi nasıl ödeyeceğim derse bu videoyu bulsun diye. AdSense formu doldurmaya kadar elimden geldiğince her şeyi göstereceğim. Tabii şimdi çok sıkıcı bir şeyden bahsedeceğim. Bu videoya like atmanızı isteyeceğim. Neden like? Çünkü bu videoya like atarsanız daha çok vergi konusuyla alakalı insan olduğunu bilirim. Yani bu tür sorun yaşadığınız şeylerde çözüme ulaşıyorsanız o like tuşuna basın ki ben de bu konuyla alakalı daha fazla video çekeyim. Ama orası işte 300-500 like kalınca kanka ben de diyorum ki o zaman bu konuyu çekmeyeyim, like alan daha başka bir konuyu çekeyim, olur mu? O yüzden like at eğer bu video senin için faydalıysa. Şimdi 2022 Eylül ayındayız. 2022 Eylül'den sonra şirket nasıl açılır, vergi nasıl ödenir, fatura nasıl kesilir, masraflar nedir, gider ne demektir, bunlara cevap olmaya başlayayım. İlk olarak vergi nasıl ödenir? Sizler için YouTube topluluk bölümünde bir post paylaşmıştım geçtiğimiz ay. O posttan sorular geldi, onları da cevaplayacağım ve tamamen aklınızdaki tüm soru işaretleri bu videoda bitecek. Neden kazandığımız parayı vergilendirmeliyiz? Şimdi vergi nedir abi? Vergi devletin insanlardan, yani vatandaşlarından ve şirketlerinden aldığı karşılıksız para. Devlet senden vergiyi alır, sana finansmanını sağlar, bunu sana işte hizmet olarak devlet çalışanlarına, bu memurlara gelir olarak döndürür. Türkiye'de de 200'den fazla ödediğimiz vergi var. Burada bizim bu konumuzda sadece 3 çeşit bizi ilgilendiriyor. KDV, katma değer vergisi, gelir vergisi ve stopaj. Onun dışında en azından bu videoluk çok bir ihtiyacımız yok. Bize ne TRT payından ulan yani. Vergiyi siyasi görüşünüzden tamamen uzak olarak düşünün kankalar. Çünkü az veya çok olabiliyor. Bazen hakikaten çok fazla oluyor vergiler ama neyse, konuşunca çünkü bazı taraflardan laf yiyorum. Ama dediğim gibi siz az veya çok vergi verdiğimizi düşünebilirsiniz ama bunu siyasi konumunuzdan uzak tutun. Çünkü ben açıkçası muhalif biri olarak vergi ödemeye karşıt bir insan değilim. Çünkü vergi hayatın bir gerçeği, buna isyan ettiğinizde, ödemiyorum dediğinizde yine sizin canınız yanıyor. Bu yüzden ben de istemezdim vergi ödemek ama çatır çatır hangisinden yükümlüysem veriyorum abi. Her ülkede, her millette de veriliyor bu vergiler, yani bize özel bir şey değil bu. Hatta geçen gün bir kitap okuyordum. Kiyosaki'nin Zengin Baba ve Yoksul Baba diye bir kitabı. Orada da verginin tarihçesinden bahsediyordu. İşte İngiltere'de, Amerika'da 1700'lere dayanıyor falan. Orada da benim dilimle anlatmıştı. Neyse, konu sapmasın. Şimdi çoğunuz yanlış biliyor. Vay efendim 40.000 TL altında kazanırsak vergi ödemeyecek miyiz? Abicim 100 TL bile kazanırsan onun vergisini ödeyeceksin eğer bu düzenliyse. Bir yerden sana 1000 lira gelmiştir, 10.000 lira gelmiştir. Bir seferlik gelmişse o arizi kazançtır. Ama düzenli olarak 100 lira bile kazanıyorsan onun vergisini vereceksin, canın yanar. Hem de o 100 lira olarak gelmez o ceza. Haberin olsun kankam. Vergiyi ödememiz gerekiyor, bunu anladık. Peki vergi nasıl ödenir? Eğer sosyal medyadan iş yapıyorsanız ben de videosunu çektim. İstisna belgesiyle bir banka hesabı açıp nasıl vergi vereceğinizi göstermiştim. Kartlarda bulabilirsiniz. %15 tüm kazancınızdan kesinti yapıyordu ama bu Bağkur olayı işin içine girince bu taraf biraz mantıksızlaştı. Ben de direkt şirket sistemine geri döndüm. Yani binlerce insan bu konunun mantıksız olduğuna dair CİMER'e yazdık vesaire ama olmuyor abi. Çözüme kavuşmuyor. Elimden geleni de yaptım. Benim de işte hakir görün. Öyle mi denirdi bilmiyorum ama yani ben elimden geleni yaptım kanka. Değişmiyor. Yani mecburen benim gibi şirket tarafına geçmeniz gerektiğini anlamış olduk. Olayın e-ticaret tarafındaysanız, bir şeyler satıyorsanız zaten istisna belgesiyle yapamazsınız. Tamamen şirket sisteminden devam edeceksiniz. Çatır çatır fatura kesmeniz lazım her sattığınız ürüne. Biz de Google'dan yatan her paraya, işte sponsorlarımızdan yatan her paraya fatura kesmek zorundayız. O yüzden istisna belgesinden bu videoda bahsetmeyeceğim. Git kartlardan izle kanka. Bu videoda sana şirket kurup bütün detaylarıyla anlatacağım. Şimdi şirket nasıl açılır? Ben şirketimi 2 sene önce mükelleften açtım abi. Hatta bu videodan önce kendilerine de yazdım. İnsanların ceza yediğini gördükleri için en azından bir güzellik olsun diye bu videodan gidenlere %10 indirim yapacaklarmış. Kod varsa şuraya yazarım. Açıklamada da bulabilirsiniz. Öyle ya da böyle şirket açacaksanız %10 indirimi hiç hafife almayın kankalar. Kaç ay kullanacaksanız çarptığınızda fena para yapmaz. Neden mükellef kullanıyorum? Aslında bir muhasebeciyle de işinizi çözersiniz ama benim bu masadan kalkmamam gerekiyor. Ben bütün faturalarımı, giderlerimi vesaire muhasebecim telefonda olduğu haliyle yapmam gerekiyor. Çünkü ben içerik üretmem lazım. Ben bir muhasebeciye gideyim falan uğraşmak istemedim. Uğraşmadım da. Zaten ben Kars'ta yaşıyorum. O yüzden bundan anlayan muhasebeci sayısı da çok az. Bazen yanlış yönlendirmeleri de olabiliyor ama mükellefi tercih etmemin sebebi şuydu. Sizlere de öneririm. Bak gönül rahatlığıyla öneririm. Direkt vay efendim sponsorluk almış demeyin yani. Gönül rahatlığıyla öneriyorum ki adamlar bu işleri biliyor. Yani sosyal medyadan içerik üreten, para kazanan belki binlerce insan var mükellef sisteminde ve adamlar ne yapması gerektiğini biliyor. Bu yüzden o tarafa yönlendirebilirim. Şimdi istisna belgesi kullanmak istemediniz veya işte yılda 880 bin lira kazanıyorsunuz. Öyle bir sınırı vardı. Yani hey maşallah 880 bin liradan fazla kazanıyorsan bir yıl şirket kurmaya karar verdin. Burada farklı farklı seçenekler var. Şahıs şirketi, limited şirketi, anonim şirketi gibi. Burada da gelen paralarınız varsa mesela YouTube'dan reklam geliri veya işte TikTok geliri, işte hepsi burada veya Trendyol'dan Affiliate link paylaşarak elde ettiğiniz influencer işte paylaşımlı link geliri, Patreon gibi bağış sitelerinden gelen bağışlar veya işte Fiverr, Bionluk gibi freelancer sitelerinden kazanç elde ettiyseniz o paralar. Bunların hepsine tek tek fatura kesip bilgilendirmeniz gerekiyor. Ki zaten benim gibi markalarla çalışan biriyseniz, örneğin mesela Logitech'te çalıştınız. Logitech'in bu mouse'unu tanıttınız. Bunun karşılığında size 1000 lira mı verdiler? Abi o 1000 liranın faturasını kesip KDV'sini, gelir vergisini ödemek zorundasın. Para zaten dijital sistemlerden geçiyor, yani kaçma şansın yok. Neden fatura kesmen gerekiyor? Çünkü Türkiye sınırları içerisinde bir gelir elde ettin. Mantıken bu şansı sana Türkiye vatandaşı olmak, Türkiye'de yaşamak sağladığı için bir bakıma, o yüzden bunun vergisini veriyorsun. Ve işte aylık giderleriniz oluyor. 3 ayda bir gelen işte beyanname vergileriniz oluyor, damga vergileriniz oluyor. Bunların hepsini kuralına uygun boynunuzu eğerek ödüyorsunuz. Bu şekilde de 65 bin kişinin 50 bin ceza yiyen tarafından <laughs> değil de 15 bin ceza yemeyen tarafında kalıyorsunuz. Ki zaten göründüğü üzere bu şekilde dijitalleşen bir dünyada da kaçamayacağınızı anlamışsınızdır kankalar. Paraları elden almıyorsunuz yani. Kabak gibi ortaya çıkıyor bankalarda vesaire. Ha, faturalarınızı yanlış kesiyor olabilirsiniz. Burada da işte bir muhasebeciye danışabiliyorsunuz veya işte mükellefle çalışıyorsanız orada bir telefon ediyorsunuz. Adamlara soruyorsunuz. Adamlar da sizin bilgisayarınıza bağlanıp yardımcı oluyorlar. Benim öyleydi. Sırf indirim kodu verdiler diye söylemiyorum. Mükellefi ne zaman aradıysam açtılar ve yardımcı oldular. Hiçbir zaman böyle bir hatayla, sorunla karşılaşmadım. Adamlara bir soru sordum ve absürt sorular da sordum. Hepsine hakimlerdi. Bu yüzden sizlere bunu öneriyorum. Benim tek derdim canınız da sıkılmasın artık. Eğer işte şirketiniz için harcama yaptıysanız, ekipman aldıysanız veya işte yiyecek içecek market gideriniz olduysa ki bu şirket için yaptığınız giderlere giriyor bir bakıma. Onları da sisteme giriyorsunuz. Eğer bir hata ettiyseniz, atıyorum alkolü gider gösteremiyorsun. Alkolü gider gösterirsen adamlar senin yerine de iptal ediyor. Bu konularda da yardımcı oluyorlar. Zaten birazdan şirket kurulumunu göstereceğim. Şimdi şirket kurulumu bana istisna belgesinden neden daha mantıklı geldi? Burada sadece vergiler farklı çünkü ikisinde de Bağkur ödüyoruz. Ha belki şirkette daha fazla vergi ödediğim durumlar olabilir eğer gider gösterdiğim bir şey yoksa. Ha %15'ten belki daha fazla vergi vermiş oluyorum ama ben şirketim üzerinden teşvik başvurusu yapabiliyorum. KOSGEB vesaire. Ki şirketim üzerinden ticari krediler kullanabiliyorum. Ticari kredi kartları kullanabiliyorum. Eğer benim gibi bankaları seviyorsanız, bankalarla aranız iyiyse bu korkunç faydalar sağlıyor. Benim ticari kredi kartlarım var mesela. Ticari bir kredi çekip şirketim üzerine bir araba almıştım. İşte burada bireysellikten çok daha farklı avantajlar geliyor. Benim normal şartlarda alamayacağım bir şey ticari olduğum için yüksek paralarda krediler çekip alabiliyorum. O yüzden benim gibi kredi kartlarını ve kredileri seven biriyseniz bu ciddi konularda böyle avantajlı oluyor. Onun dışında ben mesela karşımda beni çeken kamerayı yeni aldım. Videosunu belki görmüşsünüzdür. İşte mikrofon, ışık, telefon, bunları satın alırken istisna belgesinde verdiğiniz vergilerden ekstra olarak bunları gider gösterebiliyoruz. Çünkü ben bu kamerayı işim için aldım değil mi? İşim için aldıysam bunu şirketime gider gösteriyorum. 50 bin liralık vergisi var bunun, 50 bin liralık gelir elde ettiğimde O onu fitliyor ve vergi ödememiş oluyorum bir bakıma. KDV'si denkleşmiş oluyor. Bu yüzden gider gösterme konuları zaten şirket sahibi olanların çok aşırı neşir olduğu bir konu. Ki zaten bir yerden sonra sırf verginizi fazla ödeyin ama o KOSGEB başvurularını yapabilin diye onu seçebiliyorsunuz. Tabi burada kendi hayatınız, kendi işinizde bu konularda değişiklik gösterebilir. Bence şirket daha mantıklı ve ben şirket üzerinden devam ediyorum ama sizin kendi seçiminiz. Zaten onun da videosunu çektim. Hem bence vergi verme işlerine ileride bir iş hayatında bulunacaksanız, kendi işinizi kurmayı planlıyorsanız şimdiden açın şirketinizi. En azından bu konularla haşır neşir olun. Şirket yönetmek nedir, vergiler nedir, giderler nedir? Bunları bildiğinizde ileride bir iş kurmanız daha kolay olacak. Ama ilk başta böyle bir bakınca böyle bir afallıyorsunuz. Ulan stopaj bir sürü kelime geliyor. Merak etmeyin, zamanla oturuyor onlar. O yüzden şimdiden bilgi sahibi olmakta fayda var. Şimdi bilgisayarımıza geçelim. İlk önce şirket nasıl kurulurdan başlayalım. Şimdi mükellef.co'ya giriyorsunuz. Mükellef'te zaten ilk başta Türkiye versiyonu açılıyor. Türkiye'de işte fiyatlara tıklayıp burada fiyatlarını görebilirsiniz. Bireysel ve kurumsal olarak, yani şahıs şirketi mi açacaksınız? İşte şu anonim şirketlerden mi açacaksınız? Özelliklere tıklayıp buradan bilgi edinebilirsiniz. İsterseniz daha da garibi, adamlar yavaş yavaş dünyaya da açılmış. İşte Amerika'da şirket kurabiliyorsunuz 319 dolara. İngiltere'de kurabiliyorsunuz mesela 229 sterline. Estonya'da kurabiliyorsunuz işte 229 euroya. Almanya'da kurabiliyorsunuz işte 229 euroya aynı şekilde. Biz Türkiye'de şirket kuracağız ama dediğim gibi burada farklı ülkelerde de şirket kurma seçenekleri var. Şimdi fiyatlara tıklıyorsunuz. Buradan hemen başlarına tıklayınca şirket kuruyorsunuz. Aslında bunun içerisinde ne var biliyor musunuz? Şirket kurulumunda bir muhasebeci tutsanız şirket kurulumu için ciddi miktarda para ödersiniz. Bu 2000 lirayı geçen bir fiyat olabilir. Tam bilmiyorum. Bunu sizin için ödüyorlar. E-imza için para ödüyordunuz. 2 sene önce 200 lira falandı. Şimdi ne kadar bilmiyorum. Onu da mükellef ödüyor. Ve Logo işbaşı gibi, bende logo işbaşı var. Bir muhasebe programını size ücretsiz veriyor. Nasıl? Mesela logo işbaşına girdiğinizde adamlar işte yıllık 800 TL artı KDV, yıllık 1250 TL artı KDV'li sistemler size sunuyor. Ama siz bunu aldığınızda hiçbir şey satın almanıza gerek kalmıyor. Adamlar bütün sistemi entegre biçimde veriyor. Yani bence gayet avantajlı ve mantıklı. Burada hemen başlayın diyorsunuz. Burada adınızı, soyadınızı, e-posta adresinizi, şifrenizi giriyorsunuz. Telefon ve hizmet almak istediğiniz ülkeyi seçiyorsunuz. Bizi nereden duydunuz diye de bir yer var. Burada işte YouTube'u seçebilirsiniz veya diğeri yazıp buradan Onur Naci Öztürk de yazarsınız. Belki ileride buraya Onur Naci Öztürkler de gelir. Yani bir sürü şirket açtırmışızdır burada. Neyse efendim, buradan kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra sizden adres vesaire isteniyor. Aynı akşama kadar mükellef sizi arıyor. Şirketinizi kuruyor. Sonrasında birkaç gün sonra kapınıza e-imzanız kargo olarak geliyor. Maliyeden de kapınızı çalıyorlar. Sizden bir imza alıyorlar ve şirketiniz bitmiş oluyor. Artık vergi levhanız çıkıyor.
Şirketiniz kuruluyor ve artık fatura kesmeye, vergi ödemeye başlayabiliyorsunuz. Mikrofonu da uzakta unutmuşum abi, zor mor değil. Bu şirket işleri gözünüze zor gelebilir, zor falan değil. Çok basit. Neyse, şirketinizi kurdunuz. Peki verginizi nasıl ödüyorsunuz? Bütün sistemleriniz kurulduktan sonra örneğin size de logo işbaşını tanımladılar ve şirketiniz tamamen aktif. Şimdi size paranın yattığı bir yer var. Yani banka hesabınıza para geliyor. O parayı biri yatırdı. Mesela Google İrlanda yatırdı veya işte Patreon yatırdı veya işte hepsi burada Trendyol'da çalışıyorsanız onlar yatırdı veya işte TikTok yatırdı vesaire. Bunlara fatura keseceksiniz. Daha da önemlisi mesela e-ticaret işi yapacaksınız. Eğer şirketiniz varsa hepsi burada da Trendyol'da satış yapabiliyorsunuz. Mağaza başvurusu yaptığınızda sizden şirketiniz var mı diye soruyor ve şirketiniz olduğu için de artık oralarda satış yapabiliyorsunuz mağaza açıp ve bunlara da tek tek fatura kesiyorsunuz yaptığınız satışlara. Yani 1000 tane ürün ürettiniz, işte bileklik ürettiniz veya işte başka bir şey ürettiniz babanızla annenizle. Onları artık mağazalarda satabiliyorsunuz. Sitelerde bir mağazanız oluyor. Bazı insanların bu şekilde hayatı değişiyor efendim. Ürünü koydunuz 100 liraya. Ürün hepsi burada da satıldı, size bilgiler geliyor. Diyor ki buraya kargola, buraya fatura kes. Giriyorsun adamın bilgilerini, faturayı kesiyorsun, yolluyorsun, kargoyu da yolluyorsun. Bitti. Şimdi ikinci konu, nasıl fatura kesilir? Fatura kesmeye de değinelim. Şimdi zaten muhasebe bilmenize gerek yok. Eğer ki işte sorun yaşarsanız mükellefi arıyorsunuz. Onlar size yardımcı oluyor. Diyor ki abicim böyle fatura keseceksin. Bakıyorsun öyle fatura kesiyorsun. Okey mi? Giriyorsun logo işbaşı hesabına. Şimdi burada kaç para kazanmışız, kaç paralık fatura kesmişiz, kaç giderimiz var vesaire ana sayfada görüyoruz. Faturalarla ilgili bilgiler, siz burayı blurlu görüyorsunuz. Sol tarafta bir menü var. Genel bakış, işte satışlar. Satışlar bölümünde fatura kesiyoruz. Alışlar, size kesilen faturaları gider olarak gösterebilirsiniz buradan. Giderler, normal marketten bir alışveriş yaptınız. Artık gideriniz oldu mesela. Veya işte bir telefon aldınız, telefonunuzun faturası var. Buradan giderlere girip gider gösterebiliyorsunuz aldığınız ekipmanları veya işte alışverişlerinizi. E-faturalar bölümünde mesela gelen e-faturalar var. Eğer hepsi burada da falan bir şey satın aldıysanız onların kestiği fatura, eğer ki şirketiniz varsa oradan e-fatura işleminden direkt otomatik olarak sizin bu sisteminize düşüyor. Sonrasında raporlar vesaire, kaç para kazanmışsınız, kaç para harcamışsınız vesaire görebilirsiniz. Burada satışlara gelip fatura keseceğiz. Satış faturaları. Burada kestiğim zibilyon tane fatura var abi. Bunları görebilirsiniz. Şimdi buradan yeni satış diyorsunuz ve burada iki tane seçenek var. KDV hariç mi, KDV dahil mi? Bu sizin yaptığınız anlaşmaya göre değişir. 10.000 lira artı KDV anlaşması da yapabilirsiniz veya ben bir işi 10.000 liraya yaparım dersiniz. Adamlar size 10.000 lira yatırır, siz KDV dahil 10.000 lira fatura kesersiniz. Mesela KDV dahil fatura keseceğiz çünkü Google'dan para yattı. Geliyoruz adres. Bakın burada bir tane bölüm var. Düzenle diye. Düzenle dedikten sonra burada yeni bir müşteri girebiliyorsunuz. Burada ünvan diyor. Ünvan. Biz kime iş yaptık? Mesela Riot Games diyelim. Riot Games'e iş yaptık. Vergi numarasını yazıyorsunuz Riot Games'in eğer varsa işte 1111 yazdık. Vergi numarasını size verdiler. Sonra vergi dairesini yazıyorsunuz. Kars dediniz. Sanki Riot Games Kars'a kurmuş. Bütün sistemi Kars'tan <laughs> yönetiyor işlerini. Sonra Başka bir şey doldurmanıza gerek yok. İletişime gidiyorsunuz. Şirketin adresini her zaman faturanıza yazmanız istenir. Yani der ki fatura kes, al adresim bu der. Buradan adres yazarsınız. İşte Merkez Mahallesi yazdınız. Riot Games Caddesi, Valorant Sokak. Böyle bir fatura kesiyorsunuz. Sonra işte ilini yazıyorsunuz. Kars, merkez, e-maili varsa e-mail, telefonu varsa sitesi varsa telefon, site yazdınız. Eğer ki E-Devlet bölümüne tıklarsanız da diyor ki karşıda kestiğiniz insan e-fatura mükellefi mi? Mesela ben e-fatura mükellefiyim. Benim vergi numaramı yazarsanız çatırt diye çıkar. O yüzden bunu da işaretleyebilirsiniz ama değil diyoruz. Adamların banka hesabını da buraya yazabilirsiniz. Yazmaya da bilirsiniz. Kaydet dedik. Şimdi Riot Games'ten bize 10.000 lira para geldi. Biz bilgilendirmemizi yaptık mı? Sonra geliyoruz ürün. Reklam içeriği dediniz. Dediğim gibi bunlar için mükellefe de ulaşabilirsiniz. Onlar size yardımcı olur ama ben kabaca anlatıyorum yani fatura nasıl kesilir diye. Reklam içeriği diye bir şey yapacağız mesela. Okey dedik. Reklam içeriği olsun ismi, başka da bir şey olmasına gerek yok. Birim fiyatı da 10.000 lira oldu. Mesela 10.000 lira oldu. %18 KDV de ekledi. 10.000 liralık bir fatura kesmiş oldu KDV dahil olarak. 8.474 lira bize kalıyor. KDV'si de 1525. 1525'te çatırt devlete gidiyor. Ama eğer dediğim gibi 10.000 liralık bir mikrofon satın aldığınızda onun da KDV'si 1525 olacağı için %18'den dolayı bu KDV'si onların eşitlenmiş oluyor. Bu şekilde de gider gösterebilirsiniz ve kaydet dediğinizde bitti. Fatura kesimi bu kadar. Ama bazı konularda da şöyle bir durum var. Bir kişinin bilgilerini aldık. Sonra buradan gelip tevkifata girdik abi. Sonra burada ayarlarını yaptığımız mesela reklam hizmet bedeli var. Reklam hizmet bedeline 10.000 liralık fatura kestik. 10.000 liralık fatura kestiğimizde gelir vergisi stopajı da ödememiz istendi ve %15'li stopajlı bir fatura kesiyoruz. Şimdi sonucunda neye ulaştık? Diyor ki 10.000 liralık fatura kesiyorsun. Bu 10.000 liranın %15'i gelir vergisi stopajına gidiyor. 10.000 liranın bir de 1800 lira KDV'si var ya, bunun 540 lirası tevkif ediliyor. 1260 lirası da beyan ediliyor. Yani sana 10.000 lira artı KDV'li stopajlı bir fatura için şirket sana 9760 lira yatırıyor ve sen 9760 liranın vergisini ödüyorsun diyor. Bu da stopajlı tevkifatlı fatura kesme durumu. Genelde reklam içeriği yapıyorsanız bu şekilde fatura kesersiniz. Bunu da bilmiş olun. Şimdi peki biz de gittik 9760 liralık veya 10.000 liralık bir kamera aldık. Bu kamerayı nasıl gider gösteriyoruz? Giderlere tıklıyorsunuz, bunu değişiklikleri kaydetme. Alınan hizmet girişini tıklıyorsunuz. Alınan hizmet girişindense isterseniz fiş ekle diyebilirsiniz. Yani buraya hizmet veren falan yazmanıza gerek yok. Fiş ekle diyorsunuz ve normal bir market fişini yazıyorsunuz. O otomatik olarak size faturayı çıkarıyor ve bu faturayı bu şekilde kaydet dediğinizde muhasebecinize gidiyor. Mükellefe bağlı olan bir muhasebeci de giderini kaydediyor ve artık o yaptığınız alışveriş gider gösterildi. Sizin verginizden düşüldü abi. Gider göstermek zaten çok kolay yani. Ya fiş olarak ya da resim olarak faturanızı ekliyorsunuz.
Fiş olarak eklerseniz otomatik olarak sistem tarıyor fişi ve sizin ne aldığınızı teker teker yazıyor. Burada da çıkıyor, sonra yolluyorsunuz. 100 liralık şunu aldım, 1000 liralık bunu aldım diye sonra kaydediyorsunuz ve muhasebeciniz bunu gider gösteriyor. Atlamadan da şunu söyleyeyim abi, genç girişimci bonusu diye bir şey var. Bu genç girişimci bonusu 3 yıl boyunca gelir vergisi ödememenize ve 1 yıl boyunca Bağkur'dan muaf olmanızı sağlıyor. Yani aslında bayağı binlerce lira, on binlerce lira size kar ettiren bir durum. Bu yüzden genç girişimci bonusunu da kullanmanızı öneririm. Yine muhasebecinize sorun, o sizin için halleder. Başvurduktan sonra sizi aradıklarında genç girişimci bonusundan faydalanmak istiyorum dersiniz. Bunun da şartı 29 yaşının altında olup daha önce şirket kurmamış olmak. Eğer şirket kurmadıysanız, 29'un da altındaysanız kesinlikle bu durumdan faydalanın derim abi. Bir de güzel bir hizmet var mesela, onu da göstereyim. Mükellefte abi fiyatlara geliyorsunuz. Burada aşağıda şey var bak, yasal adres. Yani bunun ismi aslında sanal ofiste. Niye yasal adres oldu bilmiyorum ama sanal ofis diye bir şey var. Mesela şirketinizin adresi aslında benim şu an Kars'taki adresim ya. Ben bunu yapmak istemiyorum. Gidiyorum mükellefin sisteminden bir tane yasal adres alıyorum. O yasal adres aslında var olan bir ofis. O ofisin de adresi İstanbul Beşiktaş mesela. Artık faturalarımda veya işte bana bir posta gelecekse o postaya o adresi veriyorum ve o sanal ofisteki insanlar benim için işte postalarımı topluyor, bana bilgi veriyor, böyle bir şey geldi ve adresim de orası, maliye de oraya gidip orada denetim yapıyor vesaire vesaire. Yani zaten bunu detaylı olarak öğrenirsiniz. Sanal ofis, eğer ki adresinizi gizlemek isterseniz veya işte benim gibi Kars'ta yaşıyorsunuz ama faturanız maturanız her şey İstanbul üzerine olsun isterseniz, bazen çok önemli oluyor bu. Çünkü yurt dışına iş yapıyorsanız orada Kars yazmasından sonra İstanbul yazmasını istersiniz. Bu güzel bir şovdur yani. O yüzden ticarette bu tür şeyler var. Bu da ayda 250 liraymış. Belki ileriki dönemlerde like atarsanız mükelleften sanal ofiste ilginizi çekerse onun için de indirim alırız efendim. Peki 2022'de vergi ödemek için tüm masraflar neler? Şimdi buradan da bakayım, biraz kopya çekeceğim. Aylık 87 lira damga vergisi geliyor kanka. Her ayın sonunda 25'inde falan böyle damga vergin gelir. Aylık 87 lira bunu ödüyorsun. 3 ayda bir 136 liralık bir damga vergisi geliyor. Bunların isimleri farklı işte. Gelir vergisi, beyannamesi, damga vergisi vesaire diye ama hiç isimlerini söylemeyeceğim. Ne geldiğini söyleyeyim yeterli. 3 ayda bir 103 lira daha damga vergisi geliyormuş abi. Yıllık da 132 liralık bir damga vergisi geliyor. Yani en minimali buymuş. Yani toplam yılda 2137 lira ödüyorsunuz. Bunu da aya bölerseniz yaklaşık 170-180 liralık yani ortalama olarak aylık bir damga vergisi gideriniz var. Eğer genç girişimcilikten yararlanırsanız dediğim gibi ilk bir yıl Bağkur ödemiyorsunuz. Ama Bağkur diğer türlü çıkıyor yani bir yıldan sonra da çıkıyor. Eğer genç girişimcilikten faydalanmasanız da çıkıyor. Aylık 1600 lira Bağkur ödüyorsunuz. Tabi bunu çoğu insan gider olarak görmüyor. Çünkü bu bir emeklilik primi, işte sağlık sigortası gibi işlemlerde bilindiği için Bağkur çok Bir insan için böyle gider olarak görünmez yani. Bir böyle yatırım gibi, sağlık sigortası gibi düşünülür. Sonrasında mükellefin içerisinde zaten şirket kurulum masrafları var. E-imza masrafınız karşılanıyor. İşte muhasebeciniz, mali müşaviriniz, sisteminiz, her şey dahil. Ona da 499 artı KDV, o da kaç yapıyormuş? 588 lira aylık ödüyorsunuz. Tabi indirim kodunu girerseniz bu biraz daha aşağı inecektir. Aşağı yukarı yılda 6000-7000 lira da mükellefe gidiyor. KDV dediğimiz şey zaten kestiğiniz faturaya göre değişir. Ben kaç para kazandığınızı bilmem. Belki aylık 2000 lira kazanıyorsunuz. Belki aylık 200 bin lira kazanıyorsunuz. O yüzden bunun net bir cevabı yok. Ama şunu söyleyebilirim. YouTube'da eğer ki Türkiye'den kazanç sağlıyorsanız %18 fatura kesiyorsunuz. Eğer ki işte %90 Amerika'dan, işte Avrupa'dan falan izlenen biriyseniz %90'ına, yani 10.000 lira geldi mesela, 9.000'i Avrupa'dan Amerika'dan geliyorsa ki analizlerden görebiliyorsunuz. Bunu %0 KDV olarak vergilendirebilirsiniz. Türkiye'deki kazançlarınıza %18 vergi kesebilirsiniz. Böyle de bir güzelliği var yani. Yurt dışından iş yapmanın her zaman KDV'si %0 oluyor. Aynı şekilde işte yurt içinde bir firmaya da KDV keserseniz %18 ama yurt dışına bir iş yaptıysanız bu %0 oluyor. Gelir vergisi de yine genç girişimcilikte 3 yıl büyük bir ölçüde faydalanılıyor. Yani 175 bin liraya kadardı. Şimdi ne kadar bilmiyorum ama büyük bir ölçüde ödemiyorsunuz gelir vergisi. Yoksa o da değişiyor yani %15'ten başlıyor %40'lara kadar giden bir gelir vergisi var. Daha fazla kazanırsanız daha fazla vergi ödüyorsunuz. Yani zorunlu olarak 7000 TL üzerine 2137 TL dersek aylık 761 liralık bir zorunlu giderimiz var. Üzerine Bağkur'u da eklerseniz, Bağkur'u da her ay öderseniz 2300 liralık bir gideriniz var. Bir de bunun üzerine kaç para kazandıysanız KDV'si, gelir vergisi var. Yani bayağı sağlam yani. Şimdi Bağkur konusunda soru soranlar olmuş kankalar. Eğer ki bak SGK'lı bir işte çalışıyorsanız, dışarıda sigortanız ödeniyorsa iki türlü de Bağkur ödemenize gerek yok. Ancak böyle benim gibi başka hiçbir işte çalışmıyorsanız, başka hiçbir şirkete, hiçbir işe dahil değilseniz Bağkur ödüyorsunuz. Ama hem bir işte çalışıp hem de YouTube'dan gelir elde edenler Bağkur ödemiyor. Orada bayağı bir avantajlı oluyorsunuz. Hani bazı insanlar bir sırf Bağkur ödememek için part time bile çalışıyor yani. Bağkur ödenmese ne olur diye çok fazla soru gelmiş. Orada da şunu cevaplayabilirim. Bağkur'da şöyle bir durum varmış. Yani bir yıllık mesela Bağkur'unuz birikiyor. Bir yılın sonunda gidip bu borcu sildirebiliyorsunuz. Ama burada işte prim günlerinizi de siliyorlar. Ne karınız oluyor ne zararınız oluyor gibi bir durum oluyormuş ama ben daha önce yapmadım yani, ben Bağkur'umu ödüyorum genelde. Bunu tabi maliyeden vesaire sorabilirsiniz yani Bağkur'u ödemeyeceğim, sildireceğim prim günlerimi diyebilirsiniz. Tabi emeklilik için bir gün birikiyor Bağkur'da, yani atıyorum 5000 günü tamamladığınızda emekli oluyorsunuz ya, eğer bir yıllık Bağkur'unuzu sildirirseniz 365 gününüz siliniyor, haberiniz olsun. Yani bildiğim kadarıyla Bağkur'da icra takibi falan da olmuyordu. Vergi böyle biraz daha başınızı ağrıtırken Bağkur tarafı biraz daha minnoş kalıyor ona göre. Asıl zorunlu olan şey vergiler, yani vergilerinizi ödeyeceksiniz. E-ticaret yapanlara da şöyle bir şey gösterebilirim bir yandan bilgisayardan. Abi şuradan mükellefe bir giriş yapayım. Mükellefe giriş yaptığımda Yengeç Joe diye bir şey görmüştüm. Orada da ne diyor? Mükellefle birlikte iş yapıyorlarmış abi. Siparişlerinizi, stoklarınızı, faturalarınızı, kargolarınızı, her şeyinizi bu sistem üzerinden takip edebiliyormuşsunuz. Bu da mükellefe dahilmiş, yani mükellef içerisinden başvurabiliyorsunuz. Muhtemelen indirimlidir. Mükellef kullanıcılarına özel paket demiş zaten. Eğer ki e-ticaret yapıyorsanız hepsi burada Trendyol, N11 vesaire satış yapıyorsanız bunları takip için bence çok güzel bir sistem olmuş. Umarım yakın zamanda ben de deneyimleyebilirim. Bayağı şeyleri falan da, yani kargoları falan da takip ediyorsunuz. Yurt içinden Aras'tan kargo verdiğiniz bunların takibi vesaire. O zaman müşterilerinize de daha kolay bilgi verebilirsiniz. Vergileri ne zaman öderiz demiş. Kanka genelde KDV ve damga vergilerini 25'inde 26'sında öderiz. Tam böyle net tarihini bilmiyorum ama ya 25'i ya 26'sı olması lazım. Diğerleri işte gelir vergisi 3 ayda bir geliyor. Bir tane de yıllık damga vergisi var. O da yılda bir kere geliyor. Bionluk'tan Fiverr'dan iş yapanlar sormuş. Abi Bionluk'tan iş yaparsan %18 fatura kesmek zorundasın. Bionluk'un senin adına vergi ödeme gibi bir durumu yok. Bionluk sadece komisyonunu alır. Sen girersin orada 100 liralık iş yaparsın. Bionluk der ki benim bu işi sana ben yaptırdım. O yüzden %20'lik komisyonunu alır, 80 lira sana yollar. Ama o 80 liranın vergisini ödemek senin yükümlülüğünde. O yüzden çok fazla da böyle rahat davranmamak lazım. Eğer ki Fiverr'dan iş yapıyorsan muhtemelen buna %0 KDV'li fatura kesiyorsun. Yine beyanını veriyorsun ama %0 KDV'li fatura kesiyorsun. Çünkü orada yurt dışına iş yapmış oluyorsun. Türkiye'ye değil. Keşke hepiniz öyle kovalasanız, biraz da ülkemize döviz girse efendim. Döviz girmeye girmeye artık hiçbir şey alamıyoruz ya. Kripto vergilerini sormuşsunuz. Kanka kriptolara dair şu anlık bir vergi yok. O yüzden bu konudan bağımsız yani. Kripto para çektiniz, onu faturalandırmanıza gerek yok. Ama şimdilik yani Eylül 2022 olarak söylüyorum. Şimdi ABD vergilendirmesi diye bir konu da var. YouTube'dan böyle para kazanıyorsanız AdSense'te para çekmek için size öyle bir şey soruyor. Bak bundan korkmayın. ABD vergilendirmesi üzerine daha önce canlı yayın da yapmıştım. Çok korkulacak bir şey yok. Burada sizden şunu istiyor. Eğer ki ABD'den bir izleyicim varsa, ki genelde bizde %1 falan olur. O ABD'deki izleyicinin gelirinden %30 ekstra gelir kesiyor. Yani ABD öyle bir vergi kesiyor %30. Orada ben zaten not almıştım. Orada kişisel yazıyorsunuz. Bilgilerinizi giriyorsunuz. Sonra şu an ekranda gördüğünüz soruya hayır diyorsunuz ve sonra V8 ben diye bir tuş var. O V8 ben tuşuna tıklıyorsunuz. Orada SSN falan diyor. Sizin SSN'iniz olmadığı için, yani Social Security Number öyleydi sanırım. O olmadığı için onları boş bırakıyorsunuz. Sonra bir soru soruyor size. Yine orada hayır'a tıklıyorsunuz. Aynı bu şekilde ekranda gördüğünüz gibi evet'e tıklıyorsunuz. <laughs> Yani şimdi size ekranda göstermiş oldum. Benim elimde AdSense hesabı olmadığı için internetten bulup koyacağım onları sizlere. Yani bunda da korkulacak bir şey yok. Amerika'da olmadığınızı, Türkiye'de olduğunuzu beyan ediyorsunuz ve orada da gelirinizin hepsinden %30 yerine sadece Amerika'daki gelirinizden %30 kesilmiş oluyor. Bir arkadaş da yazmış ki YouTube üzerinden ciddi miktarda para kazanmaya başlayana kadar yaptığımız bir sürü masrafı geriye dönük olarak gider gösteremediğimiz için devletin bizi bu aşamada <laughs> kazıklıyor olması gerçeğini de vurgularsan çok sevinirim demiş.
Vurguladım. Memurlar ve öğretmenler parayı çekebilir mi? Bak bunun kesin ve net bir cevabı yok kankalar. Hani ceza da kesilebilir, kişisel telif de sayılabilir bu. Ama işte burada 4B ve 4C farkları olduğu için maaşınızdan kesinti yaşamanız gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden genelde memurlar ve öğretmenler YouTube'dan vesaire kazanç elde ettiklerinde istisna belgesi de şirkette olsa işte anne, abi, kardeş, baba, dede o şekil vergilendiriyorlar. Bunu da söylemiş olayım. Bu şekilde sizlere mükelleften şirket kurulumunu vergi vermeyi Eylül 2022 itibariyle gösterdim. Aslında diğer videolarıma çokça da benzedi ama işte 50 bin kişi ceza yedikten sonra o videoları değil de bu videoyu izleyecek kankalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Açıklamaya mükellefin indirim kodunu vesaire koyacağım. Onur Naci Ozturkler kanalına abone olup Instagram'dan ve TikTok'tan harika kısa eğitimlerimi izleyebilirsin kankim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.